Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Kızlarla beraber sayemizin içerisindeyiz. Değerli dostlar, bugün sizlere biraz sonra izleyeceğiniz görüntülerle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Dostlarımız bizi şehir dışlarından, Ankara içerisinden bu işlere merak edenler, bu işleri yapanlar hepsi gelip ziyaretlerimizi ediyorlar. Alışveriş etmiş müşterilerimiz ziyaretlerimize gelip bizi mutlu ediyorlar, memnun ediyorlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tip böyle sohbetler, muhabbetler, bu tip böyle girişimler hepimizin çok faydasını olan şeyler. Yani ne demek istiyorsun kardeşim Şükrü? Ya hani oraya insanların gelmesinin ne gibi faydası var? Şimdi biraz sonra izleyeceğiniz görüntüdeki gelen abilerimiz, arkadaşlarımız bu sektörde bu işlere aynı bizim gibi gönül vermiş. Bu işlere emek vermiş insanlar. Şimdi bu tip böyle görüşmeler, bu tip böyle buluşmalar olduğunda arkadaşlar bizde ne eksik varsa, o abilerimizde bir eksik bir fazla varsa birbirimizle sohbetle, muhabbetle bunları tamamlıyoruz. Bu sektörün ben her zaman söylüyorum ya, bundan 10 yıl 20 yıl sonra şu anda eşek sütüne yaptıkları muhabbet yaşanmasın diye biz elimizden gelen tedbir alalım diye her videomda anlatıyorum ya sizlere. 20 yıl sonra bu işlerin sıkıntıya girmemesi için sektörde birbirimizi desteklememiz lazım. Onun için burada bu şekilde bizimle aynı şekilde giderek olsun, ziyaretlerde bulunarak olsun birbirimize verdiğimiz desteklerin emin olun bundan 20 yıl sonra çoluğumuza çocuğumuza çok büyük faydaları, katkıları olacak arkadaşlar. Bu sektöre çok büyük faydası, katkıları olacaklar. O yüzden hani sizinle önce böyle bir girizgah yapıp ardından da bu değerli abilerimizin, değerli meslektaşlarımızın çiftliğimize gelip yapmış oldukları ziyaretle alakalı videoya geçiyoruz arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Ardından tekrar sohbet edeceğiz. İyi seyirler değerli dostlar. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Abilerimi görüyorsunuz. Abilerimiz sağ olsun. İbrahim abim Ankara'dan geldi. Abimiz Antep'ten geldi. Bizi ziyarete YouTube'dan görmüş, tanımışlar. Allah razı olsun. Sizleri de bu şekilde bekleriz. Geldiniz abi, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Nasıl? Memnun musunuz?
Şükrü Hocam'la bugün tanışma fırsatını bulduk. İşletmesini gezdik. Allah tüyü kadar bereket versin. Temiz bir işçilik ve emek veriyor burada. Ankara için faydalı şeyler yaptığını düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Biz de Gaziantep'te bu işi icra ediyoruz. Saanen keçisi ve lagun koyunlarıyla ilgili çalışmalar yürütüyoruz.
Evet.
Sonuç itibariyle Şükrü Hocamızla da Ankara lokasyonundaki süt alışverişlerini ve ticaretin nasıl ilerlediğiyle ilgili bilgileri paylaştık. Hayvanların bakımları, beslemeleriyle ilgili konularda fikir alışverişinde bulunduk.
Evet.
Bizi güzel ağırladı ve herkesin mutlaka keçi sütünü tatmasını ve Şükrü Bey'i ziyaret etmesini temenni ediyorum buradan.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Herkese selamlar. Güzel bir Ayaş turu oldu.
Turu oldu <laughs> Her zaman bekleriz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Dostlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, görüntüleri izlediniz.
Dediğim gibi bu tip sohbetlerin, bu tip böyle buluşmaların sektör için çok faydalı olduğuna inanıyorum ben. Bunların daha da artmasını temenni ederek hepinizi çiftliğimize bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için, bugün videomuz böyle kısa oldu. Hakkınızı helal edin. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim değerli dostlar. Yeni güzel videolarda, bu tip içeriklerde hayvancılık sektörüyle alakalı, özellikle saanen keçisi üretimi, saanen süt keçisi üretimiyle alakalı faydalı sohbetlerde görüşmek ümidiyle esen kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.